Hayatın Ritmi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Ee, Ekşi Sözlük'teki gündem olmuş konuları birkaç tanesini sizin için yorumlayacağız ve sohbet edeceğiz bu başlıklar altında. Hoş geldin Mesut.
Hoş bulduk. Arkadaşlar da hoş geldiler. Yeni bir içerikte karşılarındayız. Bakalım biz de ilk defa yapacağız.
Hı hı.
Karşımıza neler çıkacağız, çıkacak göreceğiz.
Tamam.
Başlayalım istersen.
Tamam, ekranı veriyorum ben. Evet. İlk başlığımız Batuhan Karadeniz'e tokat atan çocuk. Sinirimi bozan çocuk denilmiş ve bir şey paylaşılmış.
Evet, ne diyor? Twitter'dan girelim bakalım.
Şöyle sesini de açayım. Tamam.
<clears throat> iki bin lirayı sakın.
<laughs> Oh!
Üf.
<laughs>
<laughs> Yan taraf o telefonla fotoğraf çeken şey videoyu çeken mi acaba?
Yani birisi
Onun akraba şey çocuğun bir yakını mı acaba?
bilmiyorum ne yazmışlar. Sinirimi bozan çocuk. O durumda olsam ne yapardım? Bilemiyorum. Dövsen dövülmez, sövsen sövülmez. En çok anne babasını merak ediyorum. Nasıl bir ortamda yetişti böyle de böyle oldu. Bu çocukla aynı sınıfta çocuğunuz olduğunu düşünün. Mesela bu çocuk uçakta, otobüste arkada oturduğunuz koltuğu delecek hiçbir şey diyemeyeceksiniz dersiniz. <laughs> Çocuk bu yapar olacak.
Çocuk bir haber alacak.
Mesela bu çocuk üst komşunun evi yakacak o size katlanıp bir şey diyemeyeceksiniz dersiniz. Çocuk bu yapar olacak. Mesela bu çocuk gittiğiniz tatil yerinde ortalığı yıkacak, huzurunuzu kaçıracak hiçbir şey diyemeyeceksiniz. Hiçbir şey diyemeyeceksiniz diye.
Çocuklar zaten çok fena bu sıralar.
Evet, bu yeni nesil çocuklar
Yani yeni nesillerde Z kuşağından sonraki bu artık ne gamma kuşağı mı oluyor? Alfa kuşağı mı diyorlar.
bilmiyorum.
Bir tane daha kuşak çıkacak.
O kadar çok kuşak çıktı ki.
Aynen. Şimdi o çocuklar da çok fena. Bir de aileleri de sıkıntı. Bakıyorsun böyle çocuk her şeyi yapıyor.
Aynen, denetim denetimsiz.
Aileleri de hiç e, şey yapmıyor böyle. İlgilenmiyor, hiç umursamıyor, uyarmıyor. Garip yani. Çok değişik bir durum. Ne diyor?
Çocuğun sonra
Çocuğun sol eli pipisinde sağ eli <laughs> devam hareket çekmekle meşgul. Leş gibi. Leş bir çevresi var mı belli. Çok rahat ama çocuk da yani. Önce laf sokuyor böyle.
sorsan hiperaktifler bu şeyi yetiştiremem mahluklar, evet bu şey. Ha, bir de böyle bir ailenin şeyi var ya, benim çocuğum yapmaz hiperaktiflikten böyle. Çocuk orada birisine sövüyor, anasına sövüyor, bir şey yapıyor.
Aynen aynen.
O hiperaktiflikten, hiperaktiflik şeyden söyleyemedim. <laughs> Hiperaktiflikten diye şey yapılıyor.
<chuckles> Aynen aynen. Her şeyi hiperaktiviteye vurdular artık ya.
Aynen.
Çocuk kötü bir şey yaptı ama hiperaktivite. Ya öyle yok. Her şey hiperaktivite yapmayın.
Başka var mı? Suçlu yetiştirmede en ve bü- en büyüdüğü çevrede toplumun özeti bir çocuk. Fırlama geçinen Batuhan'ı tokatlayan komik velet.
Fırlama geçinen Batuhan.
<laughs> E, Batuhan da çocukken yani ünlü oldu bir anda Beşiktaş'ta piyasaya çıktı.
Neyse. Tabii canım, o maç sonundaki müthiş bir sözü var. Kral yapmayacaksın, kral olacaksın diye.
Aynen aynen.
O yüzden. İstersen diğer başlığa geçelim.
Tamam geçelim.
on dört Ekim iki bin yirmi üç makas atarken kaza yapıp ölen genç varmış. Makas atarken büyük kaza yapıp üç arkadaşını ağır yaralı olarak hastaneye kendisini öteki, öteki tarafa postalamış.
Allah Allah.
Emniyet kemeri takılı değilmiş. on dokuz yaşında maganda olarak öldü gitti. Neyse ki masum birilerine zarar vermedi demiş ve bir haber şeyi var.
Bakalım bir habere. Ne diyor? İs nerede olmuş?
Nerede olmuş? E beşte olmuş.
Merter yönünde. Hmm, Merter yönünde seyreden on dokuz yaşındaki çocuk.
<clears throat>
Ya bu makas atma macerası da özellikle gençlerde çok var.
Ya şimdi evet.
Hele ki bu şeyler var ya Fast and Furious serileri falan filan.
Aynen. Hem filmler hem de sosyal medyanın çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Onlardan çok etkilendim.
Ben böyle birkaç videoya denk geldim böyle. Hem kazayla sonuçlanan hem bir şey olmadan devam eden yolların ama fenomen olmak için gençler canlarını tehlikeye atıyorlar. Hem kendi canlarını hem trafikteki diğer insanların canlarını tehlikeye atıyorlar. Yazık olmuş. Yani daha çok gençmiş.
Aynen aynen çok gençmiş ya. Arkadaşları da herhalde yaralı. Dört ya da beş erkek arkadaş vardı diyor içinde arabada.
dört ya da beş dakika binilmiş. Hiçbirisinin de emniyet kemeri de takılı değilmiş.
Ya emniyet kemeri çok önemli işte bu tarz kazalarda.
Evet.
Ya çünkü çok şiddetli çarptığın an emniyet kemeri olmadığı zaman özellikle ön koltuktakiler uçup gidiyor yani.
Aynen öyle.
O feci ya.
Şöyle sadece görseller var.
Video falan yok ama herhalde görseller var. Hmm.
Aynen. Şöyle şuna bakalım.
Ne yorum yapılmış? Neyse ki kendi halinde yoluma devam, yoluna devam eden insanlara zararı olmamış. Tertemiz gitmiş darısı diğer magandaların başına. Tepki bir tepkili bir yorum olmuş.
Buna hiç üzülmüyorum demiş.
Normalde genç ölümlerine üzülürüm de bunları hiç üzülmüyorum. Aksine bu tehlikeli hareketlerle yolda kendi halinde giden başka insanlara zarar vermeleri engellendiği için rahatlıyorum demiş. Yani insanlar tamam hani yaptığı davranış çok iyi bir davranış değil ama sonuçta da çocuk vefat etmiş.
Kimsenin ölümüne sebep olmadan ölmesi kamu yararına. Ya şey olarak evet tasvir ettiğim bir şey değil ama bu yorumlar da birazcık ağır olmuş gibi.
Acımasız, acımasız yorumlar.
Evet. Ne de olsa sonuçta genç bir kardeşimiz hayatını kaybetmiş diyelim. Diğer başlığa geçelim istersen.
Geçelim.
Kız kardeşimin okumasını istemiyorum demiş.
Okuması.
Cehalet diz boyu dağdan inmiş bir ayı Adana'da kız kardeşimin okumasını istemiyorum diyen kişi kız kardeşini döverek sınıftan çıkarmaya çalışırken kendisine engel olmak isteyen öğretmeni yumrukladı demiş ve link paylaşılmış. Şöyle bir bakalım.
Of. Şu mavili veli herhalde.
Sanırım.
Diğeri de
Hı hı. Yani
şerefsize bak.
ne denir ki yani bunlara ya? Yazık vallahi yani.
Vallahi yani.
Ülk- şunları gördükçe böyle ülkenin haline gitgide acıyorum yani ya.
Yani bu tarz insanlar çoğalması ne yazık ki. Özellikle eğitimde ve sağlıkta birçok şiddete maruz kalmış e, kamu çalışanları var.
Zaten aynı şekilde de bir yorum gelmiş. Aynı tür adamlar benim karıma nasıl erkek hemşireyi ne yapar diye dayak. Geçen de böyle bir haber vardı.
Yani şu şeyi anlamıyorum. Kız çocuklarının okumatılması, okutulmasın diye. Abi hangi çağda yaşıyoruz ya cidden? Yani kız çocukları okutulmasın, kadınlar eğitim görmesin, kadınlar çalışmasın.
Yani
Yani bu kadar rezil, rüsva.
evet, bir eğitimci olarak <laughs> Mesut hocam bunlara nasıl bir eğitim verir de düzeltirsin. Yani bu kişilerin ben artık eğitimde de hani hep böyle diyoruz ya insanların içine karşı bunlar eğitilmez.
Vallahi. Bunlar eğitilmezler, eğitilmezler.
Yani bilmiyorum ya.
Aynen. Bunlar eğitilmez, eğitilmez. Konuşulacak çok şey var da burada konuşmak istemiyorum ya.
Nasıl da kendinden emin şekilde kardeşin hayatına karşı
Gerek yok. Yani bu işin kökleri çok çok şey derinlere gidiyor yani aynen.
derinlere gidiyor.
Kültürel bir şey. Yani kültür de çok etkisi. Yani bizim Türkiye'deki toplumun kültürü, bakış açısı, değerleri, her şeyi yani yozlaşmış durumda olduğu için ya bunları da görmemiz çok anormal gelmiyor artık.
Evet, diğer bir başlığa geçelim istersen. Türkiye'deki Büyücük Okulu diye bir şey gelinmiş.
Türkiye'de büyücülük okulu. Harry Potter ve Ateş Kadehi'ni beş yüz otuz beşinci sayfasında Türkiye'de ne? Quidditch milli takımının İngiltere milli gerçek öğrendiğimiz gerçeklik.
Milli takımın İngiltere milli takımı yönetici.
Milli takımımız olduğuna göre Türkiye'de bir bölgesindeki muhakkak büyücülük okulu mevcuttur diye şeyi paylaşmış, Harry Potter'daki alıntıyı paylaşmış.
Görsel paylaşılmış. Bakalım. Hmm. Kitaplarını okumadım ama. <clears throat>
Yani şey bir ha- haber değil herhalde gerçeklik olan.
Biraz troll amaçlı sanki böyle bir.
Trollden ziyade şey herhalde birisi bir alıntı yapmış. O alıntı üzerinden e, Türkiye'de o böyle bir okul olsa ne olurdu falan demiş.
Hmm.
Ya bizde zaten büyücülük adına birçok işte cinci hocalık okulları olabilir.
Öyle dallandırabiliriz farklı başlıklar <laughs> altında.
İşte aynen aynen. Bizde zaten onun benzeri şeyler var. Yani kardeşim çok da şey yapmaya gerek yok.
Şimdi aynen.
Harry Potter'lara gitmeye gerek yok.
Diğer son başlığımıza geçelim. Kızların boy konusunda acımasız olması denilmiş.
Kızların boy
Erkekte uzun boydan çok haz etmiyorum. Hele ki bir seksen iki ve üzeri artık fazla kalıyor ama ekstretiye de uzak uzunlara denk geliyorum. Sanırım istemediğim ot burnumun dibinde bitiyor denilmiş.
<chuckles> Boy konusuna kadınlar
Şöyle ilk sayfaya bakalım bir de. Bu son sayfaydı sanırım.
Kadınlar herhâlde boy konusunda çok takıntılı. Özellikle erkekler, yani sevgilisi olsun, eşi olsun. Genelde erkeklerin uzun olma Aynen, aynen.
Uzun boy istiyor sanırım değil mi?
Ya, en azından kendinden uzun olmasını istiyorlar. Ya, bu şeyle alakalı biraz da evrimsel süreçle de alakalı tabii.
Hani güçlü hissetmek için mi acaba yanında beni koruyabileceğini?
Yani yani.
O mantıklı mı?
Yani, işte, yanımda bir güçlü erkek olsun. Hani, boy da gücün bir temsili olarak belki karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Birisi de şey demiş, hangisinin boyu ama demiş. Vücudum mu yoksa penisim mi? Ayrıca acaba hangisi tercih edilir denilmiş.
<sighs> Önemli olan boy değil diyoruz, işlevim diyoruz.
Aynen. Ha bir de bu son zamanlarda şu şey de var. Ayak numarası
Aynen ya, ayak ayak takıntısı ne ya?
kriteri.
Kadınlar
Bilmiyorum bu.
Erkeğin de ayağı büyük mü makbul oluyormuş yani?
Bilemiyorum. Boy kısaldıkça talep edilen boy uzuyor denilmiş.
Bu ne bu?
Bunların zeka seviyesi de ters indikatör oluyor. Boya baktıkça zekada noksanlık.
Boya baktıkça <chuckles>
<laughs> Bu da farklı bir yorum olmuş.
Şeydeki gibi, Red Kit'te, D- Dalton Kardeşler'de en Avarel gibi.
Avarel. Hmm. Böyle bir başlık varmış bunda da.
Ömrünü kadınlar beğeneceği nesne olmaya adamış emekçi isyanı. Yani çok, eee, konuşulacak bir şey yok.
Evet. Son. Son başlığımızı da inceledik. Ee, böyle farklı içeriklerle e, yeni şeyler düşünerek e, video yapmayı düşünüyoruz. Kendiniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. E, bize de, de yardımcı olabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Yani şu konu hakkında da çekebilirsiniz video tarzında. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Ee, ekleyeceğim bir şey var mı son olarak Mesut?
Yo, <clears throat> bundan sonra yapmaya çalışacağız. Bakalım eğer yani güzel de oluyor en azından hem gündemi takip etmiş oluruz arada bir.
Evet.
Hem de böyle değişik şeyler karşımıza çıkıyor. Konular çıkıyor, konu başlıkları çıkıyor.
Hı hı.
Değerlendirmiş oluruz.
Şöyle giriş sayfasını ben tekrar açayım. Kapanışı şöyle yapalım. Evet. Hepinize tekrardan iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.